Şu an çıkmış olması lazım. Maria Callas haritası bu. Gözüküyor mu? İnternetten açtım. Arkadaşlar bu kadın bir tür tenor, opera sanatçısı. Hani şarkı söylüyorlar, klasik müzik yapıyorlar. Sesini incelterek gırtlaktan söylüyorlar. Böyle bir şarkıcı. Fakir bir çocukluk dönemi geçiriyorlar ailesiyle. İşte bir gün sesi keşfediliyor. Bizim İbrahim Tatlıses gibi bir şekilde sesi keşfediliyor. Bunu müziğe yönlendiriyorlar ve ünlü oluyor. Ünlü olma sürecinde yaşça büyük bir adamla evleniyor ve adam buna olabildiğince destek veriyor. Yani yaşı büyük ama adam kadını hani şey yapıyor, seviyor da genç kadını ve destek oluyor. Sonra bakın doğum haritasında Mars-Satürn kavuşumunu görüyorsunuz değil mi? Terazi burcunda Mars-Satürn kavuşumu var. Ne demiştik? Kadın haritalarında Mars ile kavuşum yapan gezegen önemliydi. Bakın Satürn için ne demiştik? Yaş farkı demiştik. Hatırlayın. Bir otorite figürü demiştik. Zengin, kallavi kişilikler demiştik. Statü sahibi kişilikler demiştik. Ve Maria Callas henüz daha şöhretin yani basamakları tırmandığı ilk süreçte o zengin adamla, o çok tanınmamış zengin adamdan destek alıyor. Aralarında yaş farkı var, bunu deneyimliyor. Ama bir aşk evliliği değil, tutku yok yani. Sonra şöyle bir şey oluyor. Kadın gittikçe parlıyor, yıldızı parlıyor, popülaritesi artıyor ve Ari Onassis diye bir adam, çok daha zengin bir adam, bir milyarder, sanat seven bir adam, bu kadını duyuyor ve tanışmak istiyor ve teknesi var bir tane bu adamın. Yat, böyle lüks bir yat. Düşünün tekne. Kocasıyla birlikte davet ediyor. Maria Callas'ı ve kocasını davet ediyor. Adam garibim bilmiyor tabii, hani sadece zengin, statü sahibi bir adam davet almış. Ha diyor gideriz, koşa koşa gidiyor karısıyla beraber. Sonra bir bakıyor ortalık sıkıntı. Yani adam bildiğin kadına yürüyor. Karısına yürüyor yani Onassis denen adam.
Ve belirli bir süre sonra, yani adam bayağı ilgisini gösteriyor. Güçlü milyarder adam olduğu için çekinmiyor da kendi teknesi. İlgisini de gösteriyor ve belli bir süre sonra kur yaptıktan sonra bayağı ilgisini açık açık ifade ediyor. Ve adama da söylüyor bunu, yani kızın, Maria Callas'ın eşine de diyor ki ben seviyorum bu kadını. Güçlü olan benim, yani hani gerekirse gözümü karartabilirim diyor. Ama böyle hani başımız belaya girmesin, ben sana para vereyim diyor. 5 milyon, 10 milyon ne istiyorsun diyor. Bayağı adama <laughs> kadını eşini bana ver diyor, yani o seviyede. Ve açıkçası Maria Callas'ın ki bir tutku evliliği değil ya. Gülşah Hanım, ahlaksız teklif derken çok ahlaklı olduğunu söyleyemeyiz ama burada Onassis'in dediği şey şu değil. Tek gecelik aşk tarzı bir şey değil. Yani bayağı bildiğin sevgilim olacak. O şekilde hani bu kadından vazgeç, boşan, bunundan boşan demek istiyor. Hani öyle tek gecelik tarzı bir şey değil. Onassis de beğeniyor şeyi. Hayranlık duyuyor aynı zamanda sesini. Bayağı önemli bir sanatçı çünkü Maria Callas. <clears throat> Her neyse, bu Maria Callas aşk evliliği değil ya zaten, tutku yoktu yani o Satürnyen kocadan bir tutku yoktu. Açıkça Onassis'i seviyor, etkileniyor ve onunla <laughs> beraber olmayı tercih ediyor. O destekleyen o yaşlı adamı, yaş farkı olan o adamı bırakıyor. O filmi bilmiyorum Gülşah Hanım. Şu an sadece internetten incelediğim bir hikayesi var. Onu ona göre anlatıyorum. Adamı bırakıyor, Onassis'e gidiyor. Yani o zengin olan, statü sahibi olan milyarderle birlikte olmayı tercih ediyor ve bunlar güzel bir aşk ilişkisi yaşıyorlar. Bayağı uzun, tutkulu bir aşk yaşıyor bu Maria Callas. Daha da yıldızı parlıyor bu arada ki adamın imkanları daha çok bu Onassis'in. Peki sonra ne oluyor? Bakın doğum haritasında bir gezegen karmanın lordu olarak bilinir ya da zamanın lordu olarak bilinir. Ne ekersen onu biçersin lafı o gezegenle ilişkilidir. Hangi gezegendir o? Evet, Satürn'dür arkadaşlar. Satürn karmanın lordu ya da zamanın lordudur. Zaman Satürnyen insanlar için ilginç çalışır. Yani ne ekerse, evet, keser döner, sap döner, aynen. Sonra şu oluyor, aradan yıllar geçiyor. Hani Onassis ve Maria Callas ilişkisi bayağı gözde popüler. Tamam. Sonra bir şey oluyor. Birisi kafasına esiyor.
Ben diyor bu Amerikan başkanını vuracağım diyor yersen. <laughs> Çıkıyor vuruyor. Amerikan başkanı ölüyor. Kennedy. Aha. O sırada yanında bir kadın vardı Kennedy'nin. Jacqueline Kennedy idi o sırada. Kadın dul kalıyor. Boşta. Ve Onassis pezevengi <laughs> ne yapıyor? First Lady'ye bu sefer gözünü dikiyor. Jacqueline Kennedy'ye gözünü dikiyor. Statü sahibi milyarder bir adam. Bir sürü çevresi de var. Politik çevresi de var. Sonra ne oluyor? Şu oluyor arkadaşlar. Onassis Jacqueline Kennedy'yi, First Lady'yi, kocası ölmüş First Lady'yi teknesine davet ediyor. Aha. <laughs> Satürn ve Karma. <clears throat> Evet, yine tekne. Ah o tekne. <laughs> Ve Maria Callas aslında geçmişteki yaptığı bir karar. Ya burada ben bu arada böyle anlatıyorum da yani bir şeyleri birilerini yargılama konusunda bu tür hikayeleri dinlediğinizde veya işte astrolojik yorumlar, incelemeler yaparken şunu öneririm. Satürn karma dedik ya, yargılama olayına gitmemenizi öneririm. <clears throat> Olanı anlatın. Yargılamak bize düşmez. Yani kim kiminle ne yapmış, ne etmiş. Teknik olarak ama karma gerçek kendini göstermiş değil mi? Gerçekten bir teknede her şey başlıyor. Daha sonra da Maria Callas için de bir teknede her şey bitiyor. Jacqueline Kennedy ve Onassis bu sefer yakınlaşıyor ve Jacqueline Kennedy yanına Onassis soyadını ekliyor ve evleniyorlar.